Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bereketinizin, nasibinizin, kısmetinizin kapalı olduğuna inanıyorsanız bunun için bir çalışma yapacağız şimdi. Adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi buraya yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdı lavaboda ateşle yakıp küllerini suyla gönderiyorsunuz. yirmi yirmi beş gün içinde olumlu sonuçlarını görmeye başlarsınız. Eğer ki ayrıntılı bir çalışma yaptırmak isterseniz de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Elimden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışırım. Allah'a emanet olun. Merhaba arkadaşlar. Kilolarımızdan kurtulmak için yapılacak olan bir işlemimiz var. Bu işlem fazla kilolarımızı uzaklaştırmak için, yani metabolizmamızı hızlandırmak için yapılacak olan bir işlemdir. Bu hazırladığımız kağıdı ekran görüntüsünü alın. İsminizi, adınızı, doğum tarihinizi, anne isminizi yazın. Daha sonra ekran görüntüsünü alın, bilgisayar çıktısı olarak alın ve yanınızda taşıyın. Eğer ki ayrıntılı bilgi almak isterseniz bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun.